Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli Azerbaycan halkı, değerli kardeşlerim, değerli Azerbaycan'ın gayretli oğlanları ve namuslu şerefli bacılarım. Yaklaşık 3 yıldır mücadele ettiğim Azerbaycan'daki şerefsiz, alçak hakimiyetin polisleri, özellikle Adil Aliyev ve tayfası, Fuat Ageyev ve tayfası. Bu alçaklar beni öldürtmek için 200 bin dolar karşılığında bazı lotularla anlaşmışlar. Bütün subutlar, belgeler elimde. Adil Aliyev, Fuat Ageyev, oğlum sizin gücünüz çatmaz. Sizin gücünüz bana çatmaz. Bir sınayın, bir deneyin. Bak Adil Aliyev sana neler olacak. Adil Aliyev, seni bundan bir vakit önce DTK'ya götürüp kafanı gözünü kırdılar mı? Seni dövdüler mi, dövmediler mi? Çık kişi gibi konuş. Azerbaycan'ın hayatını mahveden, Azerbaycan halkına zulüm çektiren hakimiyetinin şerefsiz polislerin dalında duruyorsun. Rüşvete şeriksin. Topladığı rüşvetin %60 faizini, 80 faizini sen alıyorsun. Bina pazar, Sederek pazar, meyveli pazar sana işliyor. Adil Aliyev, şimdi Sürühan'a gitti, orada da halkın evini ocağını yıkıyorsun. Bak kulağıma çok pis şeyler geliyor. Türk polisi, Türk adaleti, Türk yargısı, Türk prokuroru, Türk hakimi, savcısı senin şerefsiz polisin gibi değildir. Senin şerefsiz kahpe polisin gibi değildir. Senin polisin anasını bacısını 5-10 manata satan alçak kahpedir. Şerefsizler. Bir de benim hem malımı uğurluyorsunuz, hem pulumu uğurluyorsunuz, hem de bir de beni tehdit ediyorsunuz, takdir ediyorsunuz ha. Şerefsizler. Sizin karşınızda kim olduğunu göreceksiniz. Bütün kayıtlar, sosyal medyadaki kayıtların hepsi prama düz Türk polisine gidiyor. Türk istihbaratına gidiyor. Bana edilen her telefon direkt Türk polisine gidiyor, çatıyor. Gelen bütün bilgiler bende Adil Aliyev. 200 bin dolar karşılığında beni öldürtmek için anlaşmışsın. Adil Aliyev, ben Muhammed Mirzaliyev değilim. Ben Vidadi İskenderli değilim, hiç değilim. Ben Türk ordusunda şerefimle askerlik yapmış bir namuslu adamım.
Benim pulumu yiyen o senin polis yaptığın Şerur Mahtakentten getirip polis yaptığın o alçak kahpe çocuğu polis adaletin dalında duran sensin. Muharrem Aliyev ve kardeşin Muharrem Aliyev, senin o dalında duran Elnur Aliyev, Sürahan 30. Bölme Polis Reisi. Bu kahpe çocuğu polis adaletin arkasında sen durdun. Onu ben orada şikayet edende, her yere şikayet edende benim işime baktırmadınız. Siz alçaksınız, siz şerefsizsiniz, siz namussuzsunuz. Sizin polisinize sokayım, sizin adaletinize sokayım, sizin şerefinize sokayım. Alçaklar, hem malımı yiyeceksiniz, hem pulumu yiyeceksiniz. Ondan sonra beni ölümle tehdit edeceksiniz ha? Anlaşıyorsun, anlaştığın kişileri de biliyorum. Bütün malumat bende. Adlarını çekmiyorum. Türk istihbaratı dallarında. Şerefsiz alçaklar. Size yetecek benim güllem var. Hiç narahat olmayın. Size yetecek kadar benim güllem var. Bir de ortaya çıkarmışsınız Hazret Işık diye bir Ermeni picini. Her gün televizyonlara çıkıyor. Ermenistan televizyonlarına çıkıyor. Ermeni kanallarında Azerbaycan halkına, Azerbaycan şehitlerine, Azerbaycan namusuna söğüş yapıyor, küfür ediyor. Ve benim mağazamı uğurlayan Şabranlı kahpe çocuğu, alçak oğlu alçak, Şabranlı Anur Saatov'la el birliği yapıyor. Azerbaycan'da kara katta olan bu Hazret Işık denen şerefsiz alçak Ermeni pici, Ermeni pici bana söğüş yapıyor, sosyal medyadan tahkir ediyor. O kahpe bir çocuk, kahpe bir sokak küçe çocuğu, küçe pici bir tanesi. Onun götü yok ki bana gelsin yüzüme kavama dursun. Ancak her gün işlediği 10 gün bir yerde işliyor, 5 gün bir yerde işliyor. Durmuyor fazla bir yerde göt korkusuna. O şerefsizi kullanıyor Fuat Agev ve Şabranlı kahpe çocuğu Anur Sadov. Sen alçaksın, sen şerefsizsin, sen kahpesin. Kahpe oğlu kahpe. Mağazamı uğurladın, polislere rüşveti verdin, götünü kenara çektin. Seni yedi zürriyetine sokacağım ben. Şerur Mahta kentli polis adalet. Senin yedi zürriyetine sokacağım ben. O senin dalında duranlar var ya, senin dalında duranlar. Muharrem Aliyev, Adil Aliyev, Elnur Aliyev, İlham Aliyev'in bibisi oğlu, bibisi nevesi. O Elnur. Bu kahpe çocuğu polis adaleti sen getirdin, Kepire'ye tapşırdın, Binapazar'da uçoski yaptınız. Kaç kişinin evini yıktınız orada? Alçaklar, şerefsizler.
Ramiz Mehdiyev, Ramiz Mehdiyev, Azerbaycan'ın FETÖ'sü sensin. Azerbaycan'ı idare eden devletin içine sızan FETÖ'sü sensin. Azerbaycan'ın bir numaralı FETÖ'sü sensin, FETÖ'cüsün. İlham Aliyev'i devirmek için bütün blogerlere, bütün muhalefete kömek ediyorsun, pul yardım ediyorsun. Bir de senin avradın Ermeni, Galina. O Galina'nın neler yaptığını biliyorum. Kimlerle el birliği yaptığını, muhalefeti nasıl öldürdüğünüzü, Fuat Agiyev'in kardeşi var, Feridun Agiyev. Bu şerefsiz alçak, ben biliyorum, subutlar elimde, 25-30 tane muhalefet eden kişiyi zehirli iğneyle öldürdü. Türkiye'de öldürülen Sevinç Babayev'in dosyası ışıklanmaya başladı. Tekrar açıldı. Galoş Ernur, Galuş Ernur. Elnur Eltürk müsün? Nesin? Şerefsiz. Senin Türklükle ne alakan var? Sen Yezidi piç Ermenisin. <coughs> Diğerlerine söylüyorum. Benim kimseden korkum yok. Benim kefenim sırtımda, tabancam belimde. İsteyen, yüreği isteyen gelsin, şansını denesin. Türk polisi, Türk adaleti namusludur. Azerbaycan polisi gibi anasını, bacısını, namusuna 5-10 manata satmaz. Azerbaycan polisi kahpe şerefsizdir. Değerli Azerbaycan halkı, bu Hazret Işık denen Ermeni pici ve Fuat Ageyev benim adıma sosyal medyada hesaplar açarak benim adıma konuşmalar yapıyorlar. O kişi ben değilim. Bu şerefsizlere inanmayın. Ve muhalefette blogerler, TV kanalında, YouTube'da TV kanalı olanlar da Ramiz Mehdiyev'den pul alıyorlar bu alçaklar. Daha önce beni efirlere çıkartıyorlardı her gün. Çünkü ben muhalefetten daha iyi muhalefet yapıyorum. Azerbaycan halkının haklarını savunuyorum. Onlar gibi çıkıp televizyonlara boş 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 danışmıyorum. Kişi gibi sözümü ediyorum. Kişi gibi sözümü ediyorum. Bu Şabranlı kahpe çocuğu Anur Sato bazı televizyonlara, YouTube televizyon sahiplerine, onlara zeng ederek pul teklif ediyor. Onlar ismi de bende, kime pul verdikleri. Sizin yedi zürriyetinize sokayım ben. <coughs> Azerbaycan polisi şerefsizdir, alçaktır, namussuzdur. Siz kahpesiniz, siz şerefsizsiniz, siz kardeş bardaş değilsiniz. Azerbaycan'ın halkı benim kardeşim. Azerbaycan'ın halkı benim kardeşim. Hanımları, namuslu hanımları benim bacılarım. Hakimiyette olan şerefsiz, kahpe polisleri, memurları değil. Namusunuz, şerefiniz varsa benim pulumu vereceksiniz. Adil Aliyev, en kısa zamanda benim pulumu ver. Sakın öyle. Lan şerefsiz, 200 bin dolar lotulara vereceğine bana olan borcunu ver. O polis yaptığın adaletin yediği pulu ver. Şerefsiz kahpe. Sen Türk polisine ne zannettin? Türk polisi Azerbaycan polisi gibi şerefsiz değil. Adından çıkarma. Kanı bozuk, sütü bozuk, şerefsiz pezemekler.